Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
bağlı kalarak uygulayacağıma,
bağlı kalarak uygulayacağıma,
Türk milletinin milli ahlaki,
Türk milletinin milli ahlaki,
insani, manevi ve kültürel değerlerini
insani, manevi ve kültürel değerlerini
benimseyip koruyup,
benimseyip koruyup,
bunları geliştirmek için çalışacağıma,
bunları geliştirmek için çalışacağıma,
insan haklarına ve
insan haklarına ve
anayasanın temel ilkelerine dayanan
anayasanın temel ilkelerine dayanan
milli, demokratik, laik
milli, demokratik, laik
bir hukuk devleti olan
bir hukuk devleti olan
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarımı bilerek
görev ve sorumluluklarımı bilerek
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.